Evet, tekrardan selamünaleyküm C B F yüz elli ailesi. Herkese selamlar, selam, sevgiler. Arkadaşlar bugün günlerden pazar. Cumartesi gününden bir abimiz de sevdiğimiz kardeşimiz Emrah abimiz karşıdan ee, Sultanbeyli'nden bizi yönlendirmiş. Şimdi bu iki bin yedi miydi? iki bin yedi model eski kasa C B F yüz elli.
iki bin yedi.
Biz dün geldik arkadaşlar. Bizim bunun şikayeti elektrik tesisatıydı. Fakat şimdi geldik, elektrik tesisatı gerçekten ellenmiş. Bu motor şarj etmiyor. Konjektörü denedik, statörü denedik. Efendime söyleyeyim, motor yine şarj etmiyor. Yine bir sıkıntılar var, yine problemler var. En sonunda güzel bir yerini denk bulduk. Arkadaşlar çok yoğun olduğum için de malum, ee, çünkü cumartesi günü de yağmur yağdı. O yüzden biraz işlerimiz ee, yarıda kaldı. Mecbur dönmek zorunda kaldık. Bugün de parçaları da temin ettik güzel yerlerden. Şimdi bu motora ne yapıldı? Şimdi motora beyin değişti, konjektör değişti, statör değişti. Bunları da hallettik. Ondan sonra malum <laughs> motor da burada şu anda. iki bin yedi model topladık. Video çekemedik ama Süleyman abim de yanımda, gerçekten dostluğu da arkadaşlığı da kardeşi de çok güzel.
Kardeşim Allah razı olsun.
Abi çekemedik arada ama şimdilik en azından bir ana olsun dedik.
Allah.
Ama bir dahakine güzel bir video çekeceğiz.
Evet. İnşallah.
Abi ne vardı, kime götürdün sen bu motosikleti, kimler neler yaptı? Tek tek burada anlat, bizim takipçiler, burada YouTube'dakiler herkes görsün.
Şimdi ben bunu ustaya götürdüm. Ee, akü şarj etmiyor dediler. Statörle konjektör değişecek dediler. Tamam dedim. Parasını peşin verdim. Akşam işten çıktığımda gittim, ne oldu? Dedi bu elektrik tesisatı komple değişecek dediler. Ee, işçilikle beraber on beş bini bulur dediler.
Tabii canım.
Ee, ben de bir Yasin arkadaşım var, Sultanbeyli'nde oturuyor. Hani ona tanıştım. O da dedi ki bu işi yaparsa Onur yapar dedi. Ona ulaştım, sağ olsun, Allah razı olsun. Geldi, kırmadı beni. Yani bütün her şeyi orijinaliyle değiştirdi. Motor şu an canavar gibi, kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, Allah razı olsun. Rabbim güle güle kullanmayı nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Ee, daha önceki olan sorunlar da var tabii. Ufak tefek onları da halledeceğiz.
Evet.
Şu an bir akü yok. Ee, ama motor güzel şarj ediyor şu anda. Gezmesi lazım ama bir tane akü alması lazım olduğunu söyledim. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Dikkat edin kendinize.
Hayırlı akşamlar.